Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere içinde bulunduğumuz bu yıl Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından Emekliler Yılı ilan edilmişti. Şimdi çok kısa bir şekilde Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu yapmış olduğu açıklamayı bir hatırlatalım. Ardından geride bıraktığımız bu yılda emekliler için neler yapıldı bunu konuşacağız ve asıl önemli konu ise Ocak ayı itibariyle emeklilerimize, dul yetim maaşı alan vatandaşlarımıza, memurlarımıza ne kadar zam yapılacak bunu konuşacağız. Lütfen dikkatli bir şekilde takip edelim.
Kabinemizde bugün aldığımız bir diğer kararla 2024'ü emekliler yılı olarak ilan ediyor. Amacımız bu vesileyle emeklilerimizin hayat kalitesini artıracak, sosyal haklarını genişletecek, onlara özel hizmetler sunacak yeni hizmetleri devreye almak. Şimdiden emeklilerimize hayırlı olsun.
Evet, Sayın Cumhurbaşkanı içinde bulunduğumuz bu yılın emekliler yılı olduğunu ifade etmişti. Bu açıklamanın üzerinden neredeyse 10 ay geçti. Peki emeklilerle ilgili 2024 yılında ne yapıldı? Oysa ki bu açıklama yapılırken bütün emeklilerimiz çok sevinmişti. Artık insanca maaş alacağız. Artık insanca tıpkı gelişmiş ülkelerdeki emekliler gibi yaşayacağız demişti. Değerli izleyicilerimiz, emeklilerle ilgili bir tane internet sitesi kuruldu. Bu internet sitesinde işte bazı illerdeki kebapçılarla, çaycılarla, çorbacılarla, mobilyacılarla anlaşmalar yapıldı. Ve buralara giden emeklilerimize %10, %15 indirimler yapılacağı ifade ediliyor. Bu internet sitesinde var. Peki, bunun yanı sıra yine bu internet sitesinde bazı bakanlıkların sosyal tesislerinden emeklilerin %15 civarında indirim alacağı ifade ediliyor. Nereler buralar? Örneğin Çalışma Bakanlığı'nın, işte Adalet Bakanlığı'nın ya da işte İçişleri Bakanlığı'nın sosyal tesisleri, işte otelleri, personellerinin yararlanmış olduğu işte yazlık yerler vesaire gibi. Şimdi şunu söyleyeceğim size. Siz 2024 yılında, emekliler yılında yani umduğunuzu buldunuz mu? Bu yapılan anlaşmalar emeklimizin hayatında neyi değiştirdi? Beni nereden izliyor olursanız olun hiç önemli değil. Arkadaşlar bakın.
Mış, muş diye güzel böyle Türkçemizde ekler vardır. Yapıyormuş gibi. Oluyormuş gibi. Şimdi bu neye benziyor biliyor musunuz? Vatandaş 12.500 TL emekli maaşı alıyor. Karnını zor doyuruyor. Bir de sosyal tesise gidecek, otelde kalacak. %15 indirim alacak. Emekli evinden çıkıp minibüse binebiliyor be. Siz ne sosyal tesisinden bahsediyorsunuz, ne indiriminden bahsediyorsunuz? Gördüm emeklilere işte optikçilerde, gözlükçülerde indirim var. Değil mi? Şimdi size soruyorum, SGK'dan gözlük aldığınızda kaç para veriyor SGK? 100 lira, 150 lira veriyor. Gözlüğün fiyatı ne kadar? Hadi soruyorum size. En ucuz gözlük bugün 1000 lira. SGK bunu bilmiyor mu? Bu SGK'yı yönetenler, ey sayın bürokratlarımız, siz 100 liraya, 150 liraya gözlük satılan bir yer gördünüz mü Türkiye'de? Bu indirimler yapılmış. Çoğu da kebapçı arkadaşlar bu indirimlerin yapıldığı yerler bak. Emekli zaten kebapçıdan çıkmıyor. Emeklinin evinde mutfak yok. O kadar çok parası var ki her öğünü dışarıda kebapçıda yiyor. Sizin bu anlaşma yapmış olduğunuz yerlerde yiyorlar. Ya Allah aşkına ya. Siz gerçekten bu emeklilerimizi hiçbir şeyden anlamayan, dünyadan haberi olmayan insanlarımız olarak mı görüyorsunuz ya? Bu vatandaş bakın şunu söylüyor. Üstelik bizim vatandaşımızın en büyük zenginliği ne biliyor musunuz? Çok sabırlıdır. Halden anlar bizim vatandaşımız. Ve karşısındakinin de kendi halini anlamasını bekler. Dünyada çok az bulunan bir toplumuz. Bu bir gerçek. Ama kardeşim siz emeklinin halinden hiç anlamıyorsunuz ya. 12.500 TL'yi veriyorsun ve diyorsun ki al geçin, al sana kebapçıyla anlaşma yaptım. Sosyal tesisle anlaşma yaptım. Bakın yapılan son seçimlerde emeklilerin büyük bir kısmının değerli izleyicilerimiz mevcut yönetimden memnun olmadığı yönünde bir kanaat oluştu değil mi? Ne dediler? İşte emekliler oy vermedi dediler değil mi? Bilemeyiz kimin kime oy verdiğini. Ancak şimdi seçim olsa inanın bana emekliler çok farklı düşünür mü? Soru işareti. Emekli bir şey görmedi ki kardeşim. Görmedi.
Ben bunları anlatınca da birileri şimdi kızacak, siyaset yapıyorsun diyecek. İnanın bana, bu anlattıklarımın siyasetle uzaktan yakından alakası yok. Ben gerçeği anlatıyorum. Gerçeği konuşmak siyasetse söyleyecek sözüm yok arkadaşlar. O zaman neyi konuşacağız biz? 12.500 TL emekli maaşı alan vatandaşımızın ay sonunu nasıl getirdiğini bir tane bürokratımız çıksın anlatsın ya. Çıksın anlatsın. Ben Sayın Cumhurbaşkanımızın gerçekten bürokratlar tarafından yanıltıldığını düşünüyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a açıklama yaptırdılar, dediler ki emekliler yılı ilan ediyoruz. Tamam, Sayın Cumhurbaşkanı çıktı, iyi niyetli bir şekilde açıkladı. Peki siz ne yaptınız kardeşim? Açıkladı Cumhurbaşkanı, altını dolduramadınız ki. Hiçbir şey yok ortada. Geçim derdi arttı. Emekli ay sonunu getiremiyor. Türk İş bir, bakın açıklamıştım geçen. Açlık sınırıyla ilgili bir çalışma yaptı. 19.370 lira 4 kişilik bir ailenin açlık sınırı. Fatura yok. İçerisinde başka hiçbir şey yok. Sadece gıda. 19.370 lira. Emekli 12.500 alıyor. Kiracı olan vatandaşlarımız var. Nasıl kirasını ödeyecek? Yani sözün özü şu arkadaşlar. Birileri artık mış muş gibi yapıyormuş gibi vermiş gibi yapmasınlar lütfen. Bu emekliyi artık tıpkı gelişmiş ülkelerdeki emeklilerin hak ettikleri bir hayatı yaşaması için elinizden geleni yapmanız gerekiyor. Mış muş işlerini bırakmak gerekiyor. Değerli izleyicilerimiz, emeklilere Ocak'la ilgili şimdi ne var? Zam dönemi. Ankara'da. Bununla ilgili özellikle AK Parti milletvekilleri arasında şöyle bir konuşma geçiyor. Genellikle. Emekliye en düşük 15.000 TL verilsin. Ankara kulisleri bunu şu anda dillendiriyor, alıştırıyorlar. 15.000 TL ile bugün emeklimizin hiçbir şey yapması mümkün değil. Biz şunu söylüyoruz. Devletimizin ekonomik şartlarını da biliyoruz. En düşük emekli maaşı 20.000 TL olmalıdır. Bunun dışındaki bir rakamın hiçbir şekilde vatandaşımızın hayatında kolaylığa neden olmayacağını biliyoruz çünkü. Şu enflasyonu da öldürmedikten sonra arkadaşlar, yani bu zammın da çok bir anlamı yok bana göre. Evet, peki değerli izleyicilerimiz, siz ne düşünüyorsunuz? Bu konuyla ilgili görüşlerinizi lütfen videomuzun altında bulunan yorum bölümüne yazarak bizlere iletiniz. Gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese sevdikleriyle birlikte sağlıklı, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.